Burası Ahval. Doğru haberciliğin ve özgür yorumların odak noktası. Podcast yayınımıza hoş geldiniz.
Merhaba sevgili Ahval dinleyicileri, ben Gülten Sarı. Bugün Sinematik'le karşınızdayım. Netflix'in rekorlar kıran bir dizisini konuşacağız. The Queen's Gambit dizisi dünya çapında çok izlenen, üzerinde milyonlarca kez yorum yapılan bir dizi. Sadece yirmi sekiz gün içerisinde altmış iki milyon evde izlendi bir dönem dizisi. Ee, Paris sekiz Üniversitesi'nde akademisyen ve sinema yazarı Selim Eyüboğlu konuğum. Ee, Selim Bey, hoş geldiniz yayına.
Merhaba.
Ee, Selim Bey, e, çok izlendi dedik dizi, e, bir dönem dizisi dedik, Soğuk Savaş yıllarında geçiyor. Travmaları olan bir çocuk, e, bunları ilerleyen zamanda avantaja dönüştürmeyi başaran ve bir kadın olmanın dezavantajını pek de yaşamayan, çünkü o yıllara bakıldığında altmışlı yılların ortaları ve sonları, e, kadın mücadelesinin hala çok diri ve güçlü olduğu yıllar. E, ne dersiniz? E, öncelikle isterseniz tür olarak, e, nasıl, e, ne tür bir, e, dizi bu, e, ve bir çocuğun, e, daha sonra kadına dönüşürken, e, yaşadığı zorlukların üstünden gelme mücadelesini nasıl anlatıyor? Siz neler, neler söyleyebilirsiniz?
Şimdi öncelikle bir kostüm dramı, yani tür olarak, janr olarak e, Marie Antoinette filmi, e, Titanic filmi ya da televizyon dizilerinden Mad Men, bunların hepsi e, aynı gruba bir şekilde giriyor. Her kostüm drama hani kendine özgü bir dönem anlattığı için o döneme ilişkin bir takım klişeleri, bir takım gerçekleri ya da sosyolojik olguları ön plana çıkarıyor. Söz gelimi e, Mad Men dizisine bakarsak üç aşağı beş yukarı aynı dönemde geçiyor. The Queen's Gambit filmiyle ya altmış başları. E, o dönemde herkes son derece seksist bir davranış içinde. E, özellikle Joan galiba karakteriyle e, kadın sürekli sistematik olarak taciz ediliyor erkek meslektaşları tarafından. E, dizinin savunması da o, dön- o dönem öyleydi. Yani o dönem çok seksist bir dönemdi. Kadınlar gerçekten e, şey e, taciz ediliyordu. Biz bir şekilde gerçekleri anlatıyoruz diye bir savunma vardı.
Hı hı.
Bu dizi aslında ona girmiyor. E, sürekli bazı klişelerin bir kadının gerek tecavüze uğraması, gerek hamile kalması, gerek bu yüzden bütün kariyerinden vazgeçmek zorunda kalması, e, atıyorum yani dayak yemesi kocasından, bütün bunların hiçbiri olmuyor. Ama ilginç bir şekilde hep olacakmış gibi e, bir noktaya getiriyor. Söz gelimi daha çocukken ilk satranca merak salıyor. Son derece kendini yalnız hissediyor. Satranç biraz yalnızlık oyunu zaten.
Hı hı, hı hı.
Yani iki kişi arasında geçen bir şey. E, aşağı bodrum katta bir hademenin, temizlikçi hademenin e, kendi kendine satranç oynadığını görüyor ve bir saplantı haline geliyor öğrenmek. Ancak onunla tanıştığı an insanın yüreği bir anda hop ediyor. Çünkü tipik klişe bir dizi olsaydı o kız orada e, tecavüz edilecekti.
Hı hı.
Bize gerçekten o olacakmış gibi noktasına getiriyor. Bizi öyle sanmamızı sağlıyor fakat hiç öyle bir şey olmuyor. E,
Belki buna örnek, belki yurda ilk geldiğinde, odaya yerleştirildiğinde e, yine arkadaşları tarafından belki bir parça şiddete maruz kalacakmış gibi bir endişe yaratıyor. Ancak daha sonra görüyoruz ki hayır, yanındaki yatakta yatan arkadaşıyla çok iyi bir diyalog geliştiriyor. Tam dediğiniz gibi böyle şimdi kötü bir şey olacak derken e, o uçurumdan alıyor izleyiciyi galiba.
Evet, o hep öyle oluyor. Bir keresinde de eski bir e, rakibiyle otelde karşılaşıyor. Tam böyle aralarında bir şey olacakken o kişinin gay partneri geliyor.
Hı hı.
Böylelikle hani o olabilecek bir şey bir anda buharlaşıyor. Buna benzer birçok örnek var.
Hı hı. Peki e, aile e, aile bu e, oyuncunun e, baş e, aktrisin en büyük sorunu e, hem kaybettiği ailesi hem de evlatlık olarak verildiği ailede çok ciddi kırılmalar yaşıyor. E, yine aile yaşantısına bakıldığında, işleniş tarzına bakıldığında bununla ilgili neler söyleyebilirsiniz?
Aslında yani ailenin bir tür hani parçalanması, böyle çözümsüzlüğe ulaşması teması yine çok yaygın bir tema özellikle Amerikan dizilerinde ve filmlerinde. Burada da hani e, üvey anne e, ilk başta hiç ilgilenmiyor filan. E, her şeyden önce bir travma yaşıyor çünkü ailesini işte kaybediyor bir şekilde. Ondan sonra e, kendisine bakan ailedeki kadın, üvey annesi yani e, bir noktada onun başarısını e, sömürmeye başlıyor. Onun kazandığı para, yani onun o sadece para kazanma açısından olaya bakıyor ve o noktada destek vermeye başlıyor satranç e, kariyerine. Bu da tabii şu İngilizce'de dysfunctional family dediğimiz, yani böyle çözümsüz, işlevini yitirmiş, dağılmanın eşiğinde böyle yabancılaşmanın ön planda olduğu bir aile ilişkisine e, işaret ediyor bir şekilde.
Hı hı. Özel ilişkilerinde de aslında öyle çok da başarılı, uzun vadeli ikili ilişkiler kuramıyor galiba. Burada da bir başarısızlık söz konusu.
Öyle ama bir taraftan da e, Cinsellik açısından son derece libidosu yüksek bir karakter. İlk başta daha en çocukken böyle pen-, e, kitaptaki kitapların arasından gizlice birbirleriyle öpüşen e, çiftleri gözlemliyor e, ve bir takıntı haline geliyor insanların cinsellikle ilişkisi.
Hı hı hı.
E, gerçekten içe dönük ama hani hep partnerleri, hep şeyleri oluyor bir şekilde. Yani özellikle ikinci oyuncuya geçirdiğinde, belli bir yaşın üstüne e, geldiğinde.
Hı hı. Hı hı.
Ama yine satrancın yalnızlık oyunu olmasına geliyoruz. Burada tabii ilginç bir şey var. Satranç son derece erkek dünyasına aitmiş gibi algılanan bir oyun. Biraz tavlaya benziyor. Mesela tavla oynayan erkeklerin vücut diline bakarsanız son derece maço hareketlerle taşları işte, yerine koymaları filan. Satrançta da benzer bir şey var. Sadece daha sofistike bir oyun, daha yüksek bir şey gerektiriyor. Yani bir bilgi, tecrübe e, ve takıntı gerektiren bir şey. Bütün açılımları, stratejileri bilmeniz e, filan e, gerekiyor. Ama yani şey, e, dizinin ilginç tarafı hiç kimse onu kadın diye dışlamıyor. Yani bir yere kadar başta tabii kendilerinden çok emin, bu ciddiye almıyorlar rakip bir kadın olarak e, karşılarına çıkmasını. Fakat yenildikten sonra, yenilgiyi tattıktan sonra genellikle el sıkışılıyor, tebrik ediliyor filan. Hiçbir şekilde düşman kazanmıyor. Oysa başarılı kadınlar toplumda gerçekten hani şey böyle dışlanır.
Hı hı.
Bu kara deliğin e, şey bir tür fotoğrafını bir algoritmayla e, oluşturan bir kadın bilim bir bilim kadını vardı, Kathy Bowman diye. E, ölüm tehditleri aldı mesela, bu bu yıl içinde olan bir e, olay.
Hı hı.
Hani bu anlamda bakınca hani bir kadının başarılı olması gerçekten satrançta mucize bir şey. Özellikle sosyal boyutunu düşünürsek.
Hı hı.
Ve tarihinde de hemen hemen hiç kadın şampiyon yok.
Hı hı. Yani
Kasparov, <laughs> Kasparov e, kadın rakiplerini hiç ciddiye almadı. Son Rus şampiyon. E, akıllı olmadıkları için ve satranç becerileri olmadığını iddia etti. Fakat Macar bir kadın otuz yaşlarında Judith Polgar ilk defa onu yendi yakın zaman içinde.
hı hı. Hı hı.
Ve bayağı hani şey, e, şey yani
Evet, hayatının dersini almış gibi ol, e, görünüyor Kasparov.
evet, evet.
E, bu açıdan peki e, karakterimiz, ana karakterimiz e, kadın hakları bakımından en azından satranç alanında devrimci bir karakter olarak da nitelendirilebilir mi?
Ben devrimci demezdim. Hani birçok kişinin ezberini bozduğu çok aşikar.
Hı hı.
Fakat kendisinin özellikle hani feminist bir karakter değil her şeyden önce. E, satranç onun için bir tür Bütün o travmalarına, e, aslında ilginç bir şekilde travmaları onun başarısını da yaratan e, bir durum. O yüzden o travmalardan besleniyor. Mesela o hapları, endişe giderici hapları e, yüksek dozda e, alıyor. Bir noktadan sonra alkolik e, oluyor filan. Bütün bunlar aslında e, travmasıyla baş etme şeyi. Bunun tek ödülü ise satrançtaki kazancı bir şekilde.
Hı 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 hı.
Belli arkadaşlıkları da sınıra da test ediliyor. Özellikle şimdi adını hatırlamıyorum ama trench coat giyen, siyah trench coat giyen bir karakter var. En sonunda onunla yani ilişkileri bozuluyor, sonra tekrar düzeliyor.
Hı hı.
Hepsi aslında e, bu Rus rakibine karşı bir grup kuruyorlar. E, strateji konusunda yardımcı e, yardımcı olabilmek için. Fakat en sonunda ne hapları alıyor ne onlardan yardım alıp kendi iradesiyle e, rakibini yeniyor.
Hı hı. Peki em, aslında rakipleri de çok nazik. Yani baktığımız zaman e, hepsi erkek. E, bir, bir kısmı daha sonra Rusya'ya gidiyor. Rus rakipleri hepsi çok nazik. Ruslar e, belki de Amerikan filmlerinde çok alışık olmadığımız bir şekilde en azından Soğuk Savaş yıllarını e, konuşursak çok nazik e, bir e, şekilde tasvir ediliyor. Ne dersiniz? Siz de bunu gözlemlediniz mi?
Evet, herkes ama bir şekilde böyle centilmen bir şekilde el sıkı, sıkan, tebrik eden, öyle hiçbir şekilde böyle hani bozulup böyle küstahlaşan e, karakterler değil aslında.
Hı hı.
Yani çocukluğundan beri öyle taciz eden bir erkekle e, karşılaşmıyor. Bu da onun e, bir şekilde önünü açıyor. Dizinin ilginçliği zaten sanırım e, burada. Çünkü e, bütün o klişeleri belki de kırmasıyla feminist bir dizi oluyor. Yani bütün o alıştığımız klişelere ve bizi bizim üzerimize beklenti oluşturuyor. Sonra bizi ters köşeye bir şekilde yatırıyor.
Yatırıyor. Hı hı hı. Hı. E,
Dolayısıyla karakter değil de dizinin kendisinde bir feminist bir boyut olduğu söylenebilir.
Hı hı. Peki kostümlere ve o yine altmışlı yılların atmosferini yansıtma başarısı bakımından ele aldığımızda ne söylersiniz? Şahsen ben kostümleri, özellikle kadınların kostümlerini inanılmaz başarılı buldum. Hem renk hem tasarım açısından.
Evet, yani bir dönemi çok iyi anlatıyor. Yani altmışların bütün o soğuk savaş hissini, e, bir tür yabancılaşma hissini, e, espiyonajın olduğu Sovyetler Birliği, bütün bunlar e, hissettiriliyor. Aynı zamanda da altmışların o hani hem modern olup, bu Mad Men'de de var mesela, hem hayatımıza bir modernite boyutu giriyor fakat aslında o çok bir şey de değiştirmiyor. Her şey değişmiş gibi bir illüzyon yaratıyor sadece. Her şeyin e, ne bileyim böyle diyelim son derece gelişmiş, sofistike bir mutfak, her türlü yemek prosesörleri, bilmem neleri filan olan bir şey ama sonuçta yine siz o mutfağa bir kadın olarak bağımlısınız. Yemek pişirmek sizin sorumluluğunuz üzerinde. Ee, bunun gibi e, birçok şey birden e, çağrıştırıyor. Bir de e, oyuncu seçimi bence çok başarılı. Çünkü o bir anlamda o soğuk, duygusuz bakışları e, Anya Taylor-Joy'un ve ilginç bir şekilde gözleri e, sanki birbirinden olabildiğince maksimum uzaklıkta gibi. Dolayısıyla daha geniş bir açıda her şeyi görüyormuş ve bunun sonucunda da herkesten farklı bir dünya görüyormuş izlenimi yaratıyor.
Hmm.
<laughs> En azından ben öyle hissettim.
Hı hı. Yani balık mercek, e, belki sinemada da o kullanılan e, açı belki de.
Evet.
E, peki duygusal açıdan aslında e, sıcak bir karakter değil. Siz de söylediniz, soğuk bir ifadesi var. Yine izleyici annesine bir yerde sarılmasını ya da e, erkek arkadaşlarıyla daha da yakın bir e, temasta bulunmasını bekliyor ama orada da pek beklentiler biraz boşa çıkıyor gibi. Ne dersiniz?
Sonuçta e, içe dönük bir karakter, introvert dediğimiz e, bir karakter. O içe dönüklüğü gerçekten, hani demin de bundan bahsettik. Yani aslında belki de başarısının e, şey bir bir sonuçta e, bir bedel ödüyor. Yani yalnızlık, e, annesi tarafından sömürülmesi, gerçekten sevgi görmemesi, bütün bunlar onda bir şey içten içe biliyor. E, ve belki de başarısının tek hani şeye e, anahtarı bu oluyor bir şekilde.
Hı hı. Yine bu e, Rus e, dönemi Sovyetler Birliği'ne bakış açısıyla ilgili yine ters köşe yapan, o ezberleri bozan belki bir sahneden bahsetmek e, iyi olabilir. E, yine ana karakterimizle sevgilisi arasında geçen bir konuşma. E, erkek e, Rusça öğreniyor. Ana karakterimiz neden Rusça öğrendiğini sorduğunda ise Dostoyevski'yi ana dilinde okuyabilmek için yanıtını veriyor. O dönem için yine pek beklenen bir yaklaşım olmasa gerek en azından Amerikalılar açısından. E, ne dersiniz?
Ee, aslında Ruslar bir şekilde biraz da yani böyle mafyoz ve şey gösteriliyor bir noktada, bir sahne vardı asansörde böyle korumalar ya da K G B ajanlarıyla birlikte giriyor. Bu arada telefon ediyor filan falan.
Hı hı.
Yani aslında onlar da kopya çekiyor, başkalarından fikir alıyorlar. Bir tek, tek bir bireyin başarısı olarak gösterilmiyor şeyin başarısı.
Hı hı.
Ee, yani adını unuttum ama Kasparov'un karşılığı olan hayali karakter e, bir şekilde.
Bogdanov. Hı hı.
Evet. E, en sonunda sadece her şey çok şaşırtıcı oluyor. Çünkü o soğuk ve böyle K G B ilişkileri içinde olan e, oyuncu birden bunu sıcak bir şekilde tebrik ediyor e, yenildiği zaman.
Hı hı, hı hı, hı hı. E, peki,
Bu aslında Ruslar, ha, pardon.
buyurun lütfen.
Bu Rus ilişkisi de tabii şeyden kaynaklanıyor. Yani Rusların bir şekilde milli e, sporu diyebiliriz satranç.
Hı hı. Evet.
E, on beş yüzyıldır oynanan bir e, şey ve Rusların icat ettiği bir oyun sonuçta. E, ve e, şey o anlamda bakınca yani herkes Rusya'da satranç oynuyor. Bu bin dokuz yüz um, o kaç yılı bakayım. Böyle bin dokuz yüz yirmilerde filan Boris Barnet diye bir e, sessiz sinema döneminde bir yönetmenin Satranç e, Tutkusu diye bir filmi var. Bir komedi olarak Rusların böyle havuzda her yerde birisinin elbisesinin üstünde damalar varsa bir kadının onun üstünde filan satranç oynamalarını anlatan böyle sessiz sinema döneminin bir güldürüsü. Ama hani bir konuya parmak basıyor. Herkes her yerde satranç oynuyor Rusya'da. Dolayısıyla Rusları yenmek demek sadece teknik anlamda şampiyon olmak değil, hani gerçekten hani böyle başarının doruğuna ulaşmak falan gibi bir şey. Ki filmin sonu da biraz onu çağrıştırıyor. Hani e, sokakta oturuyor ve herkes satranç oynuyor ve bunu davet ediyorlar ve o da oynamaya başlıyor.
Evet. Hı hı. Peki e, Eyüp Bey, e, şöyle bir durum var. Netflix son zamanlarda özellikle e, çok commercial, ticari yapımlara imza atmakla eleştiriliyor. E, böyle bir yanı da var. E, ancak e, bakıldığında hayli emek harcanmış, belki bütçe ayrılmış yedi bölümlük e, dönem dizisi ve çok hareketli olmayan, durağan da bir dizi. Çünkü satranç e, zaten yapısı itibariyle durağan bir oyun. Çok fazla aksiyon da içine katılması mümkün değil gibi. Buna rağmen e, çok büyük bir ilgi gördü. Yani aslında yine o klasik tartışmaya mı dönüyoruz? Kaliteli e, içerikler üretildiğinde evet izleyici izler ya da izleyici aslında kaliteli e, içerik aramaz. E, her şeyi, ticari olan her şeyi izler tartışmasında nereye oturtuyorsunuz siz bu diziyi?
Aslında her ikisinin de rolü var bunda. Yani gerçekten popüler dizi izlemek, insanların çoğunluğunun istediği bir şey. Ee, hani zaman geçirmek, akmak, özellikle bu Covid döneminde filan evden dışarı çıkamıyorsunuz ee, ve bir, bir diziyi baştan sona e, bir kere de mesela izleyebiliyorsunuz filan.
Bu özellikle binge watching dediklerini Netflix'in kendisi de çok kullandığı bir terim. Yani baştan sona hiç aralıksız bir diziyi bitiriyorsunuz. O yüzden böyle zaten yedi on epizodla sınırlamaları belki de bu yüzden büyük bir ihtimal. Yani yirmi dört epizod olsaydı mesela bir kere de bitirmek mümkün olmayacaktı ama atıyorum yedi bölümlük bir diziyi baştan sona seyretmek mümkün e, bir şekilde. Seyirci de hani e, farklılaşıyor burada. Yani bir kısmı kaliteli e, şeyler istiyor, bir kısmı ise böyle hızlı, bol aksiyonlu filan e, bol special efektleri olan diziler istiyor. Dolayısıyla hani bence Netflix e, her ikisini de bir şekilde dengelemeye çalışıyor. Yani bir tür seyircinin network'ü olmak istemiyor.
Hı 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 hı. Bu, bu açıdan e, geniş bir yelpazeye seslenmeye çalışan had- hayli iddialı bir e, bakış açısı da var denilebilir galiba.
Evet, bence de. Yani hem H B O gibi böyle kaliteli yapımlar yapıyor hem de son derece popüler böyle e, şey Marvel e, evreninin karakterleri üzerinden diziler de yapıyor.
Günlük tüketimi. Hı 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 hı. Peki son olarak e, karakteri ya da diziyi e, bir cümleyle tanımlasanız nasıl tanımlardınız?
Bence hani e, zor bir karakteri anlatmayı denemesi bile kendi başına bir başarı. Yani böyle çok iddialı e, ve farklılaşan bir dizi haline getiriyor bunu. Yani e, gerçekten de bu karakteri hem biz böyle özdeşleşmek istiyoruz ama hani o mesafeliliği hayata karşı olan sanki seyirciyi de şey yapıyor. Yani seyirciye karşı da aynı mesafe e, dizide hissettiriliyor bir şekilde. Dolayısıyla e, o karakter içinde hem kendi e, içe dönüklüğümüzü hem kendi e, e, utangaçlık değil ama yani böyle o dışa dönük olamama şeyini hissediyoruz. Yani herkese biraz olan bir şey farklı durumlarda o. Ama aynı zamanda da e, onun bir şekilde başarısı, e, özellikle bir kadın olarak bunu yollardan geçmiş olması filan son derece hani sempatik kılan diziyi bir şey. Yani o anlamda hem kadınlar hem erkekler bir şekilde e, özdeşleşiyor diziyle. Dizi zaten daha önce konuştuğumuz gibi e, o yaptığı ters köşeler sayesinde aslında erkek seyircinin de ezberini bozuyor bir şekilde ve erkek seyirci başka bir düzeyde diziye bakmaya başlıyor.
Hı hı. Hı hı. Peki Selim Bey, e, yayına katıldığınız için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ahval podcastlerini tüm mobil telefonlarda Spotify, SoundCloud ve Spreaker üzerinden dinleyebilirsiniz. Apple iPhone kullanıcıları bize iTunes üzerinden de ulaşabilir. Türkiye'nin ve hayatın cıvıl cıvıl sesleri Ahval Podcast dizisinde. Kulağınız bizde olsun.